Günlerden bir gün yine Efendimiz hakkında edep dışı ifadeleri içeren bir beyit dillerde dolaşıyor. Yeni bir beyit. Efendimizin kulağına gelince müteessir oluyorlar. Eynel Hasan? Hasan nerede? Çağırın da gelsin bunlara bir cevap versin. Hasan bin Sabit'e haber gidiyor. Hemen geliyor peygamber huzuruna. İçeri girerken Hasan bin Sabit daha selam vermeden beyit okuyor. Şair ya, içeri girer, beyit okuya okuya peygamberin huzuruna giriyor. Okuduğu beyit şudur. Sizin düşmanlarınızı diliyle yere seren arslanı mı çağırdınız ey Allah'ın Resulü? <laughs> Peygambere karşı. Sizin düşmanlarınızı diliyle yere seren arslanı mı çağırdınız ey Allah'ın Resulü?
Eyvallah.
Bu beyti duyuyor Hazreti Peygamber ve tebessüm ediyor. Niye böyle dedin demiyor. Yasaklamıyor. Şair övünmüştür ve dinin en yücesi bunu yasaklamamıştır. Yasaklamıyor ya, artık şairleri kim tutar?
O açık kapıdan
O gün bugündür. O gün bugündür. Madem ki şairdir övünür. Şeyh Galip koskoca bir şeyh. Tarikat şeyhi, pir bu adam. Hüsnü Aşk'ın Fahriye-i Şairane diye bir özel bölümü var. Tarzı selefe takaddüm ettim. Bir başka lisan tekellüm ettim. Gencine de rahı nev gözettim. Ben açtım o genci, ben tükettim.
ben açtım, ben tükettim.
Ben, ben, ben.
<laughs> Estağfurullah dedirtecek cinsten. <laughs>
Uzatma engüşti hata öyle. Beş beytine bir nazire söyle.
Oho.
Zannetme ki şöyle böyle bir söz. Gelsen dahi söyle böyle bir söz. Esrarını Mesnevi'den aldım. Çaldım, lakin malı miri çaldım. Fehmetmeye sen de gayret et. Ol gevheri bul da sirkat et. Böyle devam eder. Şiirin sonunda şöyle bitirir. İndem şair menem diger nist. Farsça.
Artık.
Bu yüzyılın şairi benim, başkası da yoktur.
Başka boşuna aramayın.
Şimdi bu tavır nedir bu? Bu tevazu mu şimdi? <laughs> Ne alakası var? Bu bal gibi övünmedir.
Evet.
Tefahür etmedir. Ancak şair bunu yaptığında Allah Resulü sesini çıkarmamıştır. Çıkarmamışsa artık kimseye bir şey düşmez.
Evet.
Şairler de buradan yol bulunca sanatını ilan etmede gelir ama nef'i öyle vadilere çıkmıştır ki nef'i okumaktan biz bile ürperiyoruz.